Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir yeni video ile daha karşınızdayız. dört yüz altmış gün prim ödeyen bir arkadaşımızın attığı maille bir bilgilendirme videosu çekiyoruz. Arkadaşımızın dört bin üç yüz yirmi yedi T L maaşı gözüküyormuş. yedi bin yedi yüz on altı gün ödenmiş primi var. Maaş arttırmak için askerlik borçlanması yapmış. Merhaba değerli hocam demiş. Yayınlarınızdan ben de faydalanıyorum. Diğer arkadaşların faydalanması için ben de bilgilerimi sizle paylaşacağım demiş. dört yüz altmış gün on beş ay askerlik yapmış. Askerlik borçlanması başvurusu yaptım bugün. S S K'dan evrağımı aldım ve hemen otuz bir bin yedi yüz kırk dokuz T L yirmi kuruş ödemeyi gerçekleştirdim demiş. Askerlik borçlanmam sadece prim arttırmak için yaptım demiş. on beş bir bin dokuz yüz doksan ikide S S K girişli, doksan iki ve doksan üç yıllarında askerlik yapmış. S G K danışmanlık şirketinden ücretli danışmanlık hizmeti aldım demiş. Bana yüz yirmi beş T L gibi bir maaşıma etki olacağını hesaplayıp söylediler demiş. Evet, beraber bakacağız. yüz yirmi beş T L civarı mı? Buna rağmen ödeme yaptım demiş. Yani ödemeyi bilerek yapmış. Evet. Evraklarını göndermiş. Ödeme öncesi ve ödeme sonrası beraber bakalım. sekiz on iki iki bin yirmi iki tarihinde ödeme yapmış. Ödeme öncesi ve sonrası aynı gün içinde ekran fotoğraflarını almış. Şimdi şöyle bakalım göstergemize. Göstergemizde aylık bağlanma oranı birde iki puan artış olmuş. Hızlıca geçiyoruz. Ortalama yıllık kazanç bölümümüz değişmemiş. Aylık bağlanma oranı ikide iki puan artış olmuş. Ortalama aylık kazanç bölümümüz de değişmemiş. Fakat ortalama aylık kazanç bölümümüzde iki virgül elli altı puan bir artış olmuş. Bu kadar artış ben ilk defa görüyorum. Neye bu kadar fazla arttı? Hani onu da bilmiyorum da değerli izleyicilerimizden bu artışın neye fazla olduğunu bilen varsa bana ve bizlere yorum bölümünden bildirebilir. Toplam günlere baktığımızda yedi bin yedi yüz on altı günden sekiz bin yüz yetmiş altı güne çıkmış. iki bin öncesi günlerine yansımış askerlik ödemesi dört yüz altmış gün. Diğer birimler değişmemiş. Evet, şimdi geldik en önemli noktaya. dört bin yüz altmış bir lira olan hesaplanan aylık dört bin iki yüz yetmiş altı liraya, yüz altmış altı lira olan ek ödeme yüz yetmiş bir liraya çıkmış. yüz yirmi T L'lik bir artış olmuş. Yani danışmanlık hizmeti aldığı şirket yüz yirmi beş demişti. yüz yirmi yaklaşık olarak bu kadar oynamaları zaten çok yani göz ardı ediyoruz. Neredeyse yüzde yüze yakın bir tutturma sağlamışlar.
dört bin üç yüz yirmi yedi lira maaştan dört bin dört yüz kırk yedi liraya çıkmış. Evet, durum böyle. Şimdi ödeme öncesi ekranda maskara küçük olduğu için gözükmüyor. Ödeme öncesi maaş hesabı bu şekilde. Ödeme sonrası da bu şekilde baktığımızda evet, şu kırk beş nokta kırk iki oran aylık bağlanma oranı üçün artışının biraz fazla olduğunu fark ettim. Yani ben bu kadar fazla görmemiştim. Evet, videomuz bu kadar. Kısa ve güzel bir video oldu. Hani bu tür günleri ve primleri buna yakın kişiler varsa buradan referans alabilir. Burada önemli olan ortalama aylık ve yıllık kazançların durumu. Bunlar yüksekse artış daha fazla oluyor. Düşükse biraz daha düşük oluyor. Yani ona göre bir değerlendirme yapıp zaten aşağı yukarı on on ikinci videomuz oldu askerlikle ilgili. Bunları izleyerek zaten kendinize yakın değerleri zaten bulabilirsiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Böyle ödeme yaptıysanız doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması, bu tür bilgileri ödeme öncesi, ödeme sonrası bu videodaki gibi bilgileri bize atarsanız biz de değerli arkadaşlarımızla, izleyicilerimizle paylaşırız. Herkes bilgilenmiş olur. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.